bir, iki, üç. Herkese selam dostlar. üç yüz otuz üç YouTube kanalı burası. Bu da video bombardımanın ikinci videosu. Konumuzda problemler.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Neden konumuz problemler?
Problemler çünkü T Y T matematiğin yüzde sekseni.
seksen.
seksen geldi cepten. <laughs> Cepten istatistik geldi. Yani yüzde altmış.
Problemler aslında çocuklar on soru.
kırkta on dört ise
Bak on, on tane problem var, tamam mı, kırk soruda. on bölü yüz yirmi kaç ediyor?
on bölü yüz yirmi ediyor. on bölü on iki, beş bölü altı.
on, on, bak şimdi on bölü yüz yirmi çarpı yüz yaparsın değil mi yüzde alırken? Yüzde kaç ediyor?
Biraz öyle. beş bölü altı çarpı yüz yapıyor.
seksen.
Problemler hakkında konuşacağız. Problemlerden nefret ederdim bir öğrenciyken.
Ben bayılırdım.
Ben de severdim.
Oğlum çok makara lan. Çünkü problemi çözememe ihtimalin yok.
Nasıl yani?
Çözememe ihtimalin yok. Basit zaten abi.
Oğlum bu tüm dersler için geçerli değil mi?
Ya şöyle,
Çözememe ihtimalin yok yani.
Bir şey bilmiyor olma ihtimalin yok.
şöyle. Heh.
Ezberinde bir şey olmama
Abi aynen öyle.
Ha,
ihtimali yok.
Abi bak, Türkçe sorusu okur gibi okuyacaksın.
ağzına sağlık.
Tamam mı? Olayı o zaten. Soruyu okumak önemli. Okuyorsun, kafada çözüyorsun. İşlemi yapmak çok kolay zaten.
Evet, bence de.
O zaman, <laughs> o zaman görüşürüz.
<laughs> Bitti o zaman.
Şimdi şöyle, problem çözme şeyi olarak iki tip var. İki tip problem çözücü var. Birincisi parayla çözenler. <laughs> Birincisi kağıda her şeyi yazanlar. Problemin inciğini, cıncığını, adını, soyadını, her şeyini yazanlar.
Eşekler.
Tekti.
Ben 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 de öyle yapıyordum.
Ben öyleydim mesela. A bir, A iki, altına çizgi,
Ha ha ha. Bu eşekler değil, doğrusu bu.
hızlar falan filan. İkinci model kalem oynatmayanlar, böyle çözenler. Göğe bakarak.
Hata payı çok yüksek.
Göğe bakarak çözenler.
Olimpiyatçı değilsen sıkıntı.
Yani bu tipler genelde tuhaf oluyor biraz. Bilmiyorum.
Ya ya çok zeki ve çok olimpiyatçı tipler oluyor, çok iyi çözüyorlar.
Yazıları da çok kötü oluyor genelde.
Ha <laughs> mesela ya da bayağı kötü yapıyorlar.
Hiç fikri yok değil mi?
Hiç fikri, hiçbir fikri
<laughs>
Yukarılardan bir şey arıyor.
yok. Benim tavsiyem naçizane, bence önce bir yazarak başlayın şu işe. Yani tabii ki Efe'nin beş kalemi var, Subutay'ın yedi kalemi var, Musab'ın sekiz kalemi var.
Somutlaştırmak.
E, S, M, altlarına şey, ondan sonra devam et.
Altlarına çizgi çek.
Ya bu tabii ki problem çözmenin yolu. Peki e, konu başlığı olarak nasıl çözülecek bu problemler? Benim en çok muzdarip olduğum şey hız problemleri.
Zoru çok zor.
Zoru yapılamaz yani.
Ben hiç kategorize etmiyordum. Hiç bilmiyorum mesela hangisi zor.
Mesela şey var. Kutu bir, üç, beş, on, on beş, yirmi. Örüntü.
Örüntü, örüntüleri örüntüleri bütün sayfaya yazarız
Ha. Örüntü bulamazsan bulamıyorum, kalıyorum öyle. Evet.
Evet, yazarız
mesela.
Mesela <laughs> abi şey vardı.
bulamayız da. Sonra satarız, yanlış çıkar falan.
Pascal üçgeni vardı. Ben onu on ikinin yarısına kadar öğrenmedim ya.
Yani
Pascal üçgeni. Ha evet evet.
Şöyle bir şey vardı.
Ha.
Kombinasyonla falan çıkıyordu galiba.
Ben mesela şey bilmiyorum. Tüm terim toplamı formülü.
Pascal'a
Enli bir şey n artı bir.
N çarpı n artı bir bölü iki.
n çarpı n artı bir bölü iki. Bildiğimiz tek formül.
Ben, bana o gelmedi mesela hiç.
Bildiğimiz...
Gauss'a bir gün hocası diyor ki birden yüze kadar bütün şeyleri topla diyor. Yaz diyor, eşek gibi yaz diyor, tamam mı? Gauss beş dakika, iki dakika sonra cevabını getiriyor hocaya. Diyor da nasıl yaptın?
Hocam formülü var, salak mısın?
İran Şahı bir tane adamı çağırıyor. Satranç masasının önüne koyuyor. Diyor ki buraya birden başlayarak ve her seferinde iki ile çarparak buğday tanesi koy.
Koyamazsın.
Koyamıyor.
Süleyman Şah Yavuz Selim'e şey yolluyor. Dışkı yolluyor. Sonra Yavuz Selim de diyor ki ya herkes tabii bekliyor böyle lan ne yollayacak falan diye. Gül lokumu yolluyor. Sonra diyor ki herkes yediğinden ikram eder.
Kafaları karıştı.
Sıkıntılı, sıkıntılı yani.
<laughs>
Diyelim ki kafanız karıştı bu şekilde. Problemi okuyorsun.
Evet.
Next.
Next.
Next, direkt next.
Aynen öyle.
Amaç da buydu zaten. Sizin kafayı karıştırıp odağı koparmak.
Odağa kopmayanlar burada.
O- <laughs>
<laughs> Videodan çıktıysan büyük ihtimal yapamayacaksın, anladın mı? Eğer videodan çıkmadıysan, odağını topladıysan, bu adamın İran Şahı'nın bokunun rengiyle ne anlatmaya çalıştığını çözdüysen, sen o problem sorusunu hayli hayli çözersin.
Katılıyorum. Hayli hayli çözersin.
Ama turlamanın öneminden de biraz bahsetsek iyi olur bu videoda.
<laughs> O da iyi.
<laughs> Yani o kadar iyi bir konu değil ama.
Dünya turu mu alması?
<laughs>
Turlama iyidir. Yani bir soruyu çözemediğin an, çözemeyeceğini anladığın an direkt uzarsın öbür tarafa doğru.
Allah'a emanet.
Şimdi iki tür turlama var. Birincisi, abi bu soru ne la deyip sayfayı çevir, tamam mı?
Buysa sıkıntı yok.
<laughs>
İki, ama ikincisi ise iki seçenek var.
İkinci turlama tipi şöyle. E, soruyu çözdün çözdün, çıkmayacağını anladın ve geçtin.
Vakit kaybettin.
Şimdi birincisi basit zaten. Lan ben bunu yapamam deyip geçiyorsun. Hani onu ha onu mesela e, kırk soruda iki tane üç tane yapın derim maksimum.
Ha, haddini de biliyorsun bir noktada.
Çok uzun sorularda ki zaten çok uzun sorularda çok zor demek değil ama e, sınavın böyle karışık anında kolayları yakalamak motivasyon arttırabilir.
Tabii.
Zorlarla uğraşmak biraz zorlayabilir. <laughs>
Zorlarla uğraşmak zorladığı an Bir tık daha kolay soru bulmak için işte bu turlama tekniği denen şeyi yapıyoruz biz.
Bir soru var, tamam mı? Ee, bakıyorsun. Abi uğraşıyorsun, inatlaşıyorsun, inatlaşıyorsun. Deli gibi beş dakika gitti. beş dakika gittiyse altıncı dakikada çözerim diyorsun, çözemiyorsun. Böyle bir inat problemi var insanlarda.
Bende vardı.
Hı hı. Nasıl çözdün?
Dedim ki bu sorunun, her sorunun hakkı dört dakika. Ben soruyu çözmeye çok yakında olsam
<laughs> Nasıl yetiştirdik abi?
dört dakika.
<laughs> kimisi daha kısa sürüyor. Neyse.
dört yüz seksen dakika verdiler sabah.
Maksimum dört dakika. Dedim ki dört dakika dolduysa ben bunun sonunda da olsam next. Ama teoride, gerçekte yapamadım.
Ben onu iki dakikaya sınırlamıştım.
İşte ben dördü farazi verdim.
Hmm, okey.
Ama iki dakika da bence az matematikte bazı sorular için.
Tabii.
Evet. Zaten öbür soru, işte bazı soruların otuz saniyede çıkmasından öbürlerine zaten iki
Ben
Ha, artı eksi.
buçuk üç dakika kalıyor.
doğru.
E, bir soruyu otuz saniyede çözmek de göt ister yani biraz. <laughs> Bu saatten sonra da T Y T matematik kitabı çözmeyin yani oturup.
Bence de oturup T Y T
Deneme çözüm.
Deneme çözün.
matematik denemesi çözün.
Problemler çok mu kötü? O zaman problem fasikülü çözün.
Ne?
Abi çok kötüyse çok kötü ama.
Abi T Y T matematik de var aynı soru. O zaman çözsün baba, çok ısrar ettin
Ama mesela
Çok kötü yani.
yani. <laughs> Seni mi kırayım?
Hiç çözemiyor.
Çözün lan.
çünkü mesela hız problemlerini yapamıyor lavuk.
Aha. Spesifik olarak ona odaklanıyor.
otuz tane hız problemi sorusu arka arkaya çözerse daha hızlı öğrenir.
Tabii. Olabilir. Katılıyorum.
Ve rutin de olabilir bu deneme mevzusu.
Ya şöyle, hatta şöyle bir şey önereyim. Bence e, başta T Y T matematik denemesinde soru süre tutmayın. kırk soruyu da yapabileceğinizi görmeye çalışın.
Ben onu şöyle çeviriyorum öğrencilerime. Diyorum ki matematik denemene seksen dakika ver.
Olur.
seksen dakikada kaç soru yaptıysan turlamayla cebine koy. Sonra al denemeyi önüne, yapamadıklarını sınırsız süre ver. Bak bakalım süre sınırı olmadan kaçını yapabiliyor musun?
Çok güzel.
Yapamadığımda çantaya atıyorsun direkt.
Çanta derken.
Sepet yani beyler. Cebe atıyorsun ama onu.
Evet, onları da hocana soruyorsun.
Hocan yoksa, hocan yoksa ne yapacaksın?
Bence bayağı güzel. Çünkü hocam yok.
İki seçenek var.
Kun-, Kunduz falan var. Ben Kunduz kullanıyordum bu arada. Reklam falan verirse iyi olur Kunduz bize. <laughs> Ama vermiyorsa da ben öneriyorum yani. Kunduz ben bayağı kullandım.
Benim hocam vardı. Soruyordum ben.
Benim de hocam var. Efe gibi bir adam olur, gider sorarsınız.
Evet, kesin vardır yani.
Sağ ol.
Her ilde var bir tane. Yok mu beyler?
Var mı?
Her ilde, her ilden ilk yüze giren birileri vardır yani.
Hatta Efe'den daha iyi iki kişi var. Onları bulabilirsiniz, daha iyi olur.
Kapatalım. Ve hemen diğer videoya geçelim. Diğer videoda geometri ile sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Geometrinin ilacı.
Doğru.